Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yaşayan 58 yaşındaki Güner Sarı, 30 yıldır her gün kendi imkanlarıyla edindiği mamalarla 40 kedi ve 10 köpeğin beslenmesini karşılıyor.
Gel annem gel. Gel kuzum gel. Ah minnoş. Gel. Kalkıyor.
Hayvanlara olan sevgisiyle tanınan yaşlı kadının bu davranışı hayvanseverler tarafından takdir görüyor. Sokak sokak gezerek kedi ve köpekleri besleyen Sarı, sokak hayvanlarına destek olmaya devam ediyor.
Karaminlik al. Al annem al. Heh, bacım da beni merak ederdi. Al gel kuzum gel gel.
Her sabah sokak sokak gezerek kedi ve köpekleri besleyen Güner Sarı, 30 yıldır düzenli olarak her gün sokak hayvanlarının beslenmesiyle ilgilendiğini söyleyerek günlük 30 ila 50 lira arasında değişen rakamlarla sokak dostlarına mama alıyorum. Aylık 1000 lira gidiyor. Babamdan kalan maaş ve hayvanseverlerden aldığım desteklerle bu işi sürdürüyorum. Herkesi sokak hayvanlarına destek olmaya davet ediyorum dedi.
Vallahi hayvanlarıma yem alıyorum ablam her gün böyle. Vallahi günlük 30 milyon gidiyor. 40 tane kedi, 10 tane köpek. Her gün, her gün, her gün Allah'ın her günü. Vallahi 1 milyar gidiyor. Vallahi babadan kalan bir emekli maaş. Bir şey yok vallahi, gelir yok. Vallahi 40 tane kedim var. 10 tane köpek.
Güner Sarı'nın komşusu olan Nazan Öcal, Güner Sarı'nın her gün sokak hayvanlarının beslenmesi için özverili bir şekilde çalıştığını ifade etti.
16 senedir ben burada iş yeri çalıştırıyorum. Bu hanımı çok takdir ediyorum. Her gün düzenli olarak çocuklarına bakar gibi hayvanları besliyor. Gerçekten takdire şayan. 16 senedir istisnasız her gün.
Gel.